Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Yollardayım. Sabah saat kaça? ona geliyor galiba. T B F'ye gidiyorum, League of Legends'ın. on bir buçukta başlayacak. Allah. Ama biraz rüzgarla saçım başımı da aldım. Şu ırkamı mırkamı aldım, çantamı aldım, takım takımatı koydum içine. Böyle gidiyoruz. Yollardayım. Neyse kapatıyorum şimdi. Metrobüse bineceğim. Ondan sonra orada görüşmek üzere. Yolları falan çekelim. Evet arkadaşlar biz geldik. Ha bu da eskortum eşlik ediyor. Şu an yayıncı Togi var. Ha burada. Oğlum saçım bozuluyor. Evet bekliyoruz. Togi'nin yanına gideceğim şimdi. Oğlum habire resim çekiliyorlar. Togi'ciğim selamünaleyküm. Ha burada bak eğilip.
Geç, he. Video mu çekiyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyi ya.
He, vlog çekiyorum kanki.
İyi yapmışsın.
Evet. Bir şeyler söylemek ister misin?
Yok, istemem.
Sanırım kapıda kaldım. <laughs> Abi gel biraz çekelim şöyle.
Video zaten öyle değil mi? Ha, çek.
<laughs> Teknoloji her şey. Evet, turumuz devam ediyor. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Kanki bak şuna bir ya. Bak bak selam ver oğlum. Evet, sıradayız. Bekliyoruz e, sırayı. Fazla <laughs> Vallahi. Biraz da göstereyim sırayı sizlere. Evet. Bayağı bir kalabalık. Daha da insan geliyor ya. Şuraya bak oğlum. Ana ne burada? Gösteremedim.
Daha da gelen var.
Neyse biz çekimlere devam ediyoruz. İçeri girersek ki eğer <laughs> devam edelim.
Girebilirsek. <laughs>
Hadi şimdilik bay bay. Evet, biraz da olsa ilerledik. Şöyle etraf. Oğlum saçım başım dağıldı. Bekliyoruz ya. Abi herif atladı zincirden, şuradan atladı lan. Terbiyesiz. Gelen geliyor hala. Şurada lan. Oğlum. Hala yürüyoruz. Evet.
Sıraya yaklaştık dediğim gibi. Çok fazla rüzgar sesi var. Daha sonra görüşmek üzere. Tekrardan selamünaleyküm. Bu sefer girdik içeri. Biraz içeri girişimiz illegal oldu ama. <laughs> Evet, şu arkadaş var ya, Nabu'yu terbiyesiz herif. İllegal, <laughs> illegal yollarda. <laughs> Evet. Amaçsız yürüyoruz yine. Bir yerlere gidiyoruz bakalım. Sonumuz hayır olur. Oğlum yeter la. Evet. Nereden gidiyoruz oğlum? Şşt. Hala yürüyoruz. Tamam. Burası mı hacı? dört yüz on bir, dört yüz on iki. Neyse, biraz daha dolunca gene çekerim etrafı sağa solu.
Şimdi gezmeye gidiyoruz.
Biz oturuyoruz, yorulduk.
Ben gezmeye gidiyorum.
kırk sekiz saattir ayaktayız, bekliyoruz yani. Evet. Şu an hala <laughs> geziyoruz yani. Lavaboya geldik. Bakın burada kim var? Reuters. Doğru gösterdim bunu. Kaçtı lan. Yakalayın oğlum, kaçıyor. Gel gel. Şuna sığışalım. Bekliyoruz şimdi artık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Ne yapıyorsun sen şu anda?
Hacı abi vlog çekiyorum.
Kimsin sen?
Uğur.
Ha?
Uğur.
Uğur.
He.
Nerede izleyeceğiz bunu biz?
YouTube'da.
Abi işte hangi kanalda?
Uğurcan Mısırlı kanalım adı. Abone olun, like atın. Dunpy. Ya on kuruşluktan sakız koymuşlar poşete, onu çiğniyoruz yarım saattir. Fakirler ya. Hacı abi.
Geriye olmana gerek yok.
Ne zaman başlayacak etkinlik?
Etkinlik abi ikide sahne şovu başlıyor. İkiden önce yerlerinizde olun.
Tamamdır, eyvallah, sağ ol.
Saat kaç?
Saat bilmiyorum kaç ya.
Saat kaç?
Evet, saat birmiş.
Ya duydunuz. Hacı abi sen şimdi yayındasın değil mi?
Doymadı bu adam, doymadı bana.
Doymadım. Son bir kere der misin Uğurcan Mısırlı'ya abone olun diye?
Kime?
Uğurcan Mısırlı.
Uğurcan Mısırlı'ya abone olun.
Teşekkür ettim, sağ ol. Evet. Gezmeye devam. Burada kapatıyorum. Gene yakalarsak birilerini Allah düşüyordum. Şey yaparız. Çekime girerim. Bay bay. Evet, şu an afiş hazırlıyoruz. Hacı ne yazıyor? Ülkemde sekiz yüz K Yasuo istemiyoruz, evet işte bu. Oğlum dur lan göreyim. İşte bu be, işte bu. Ver ver, ben de bir şey alacağım, ver. Evet, çok güzel oldu bence. Ya burada herkes yazıyor işte. Biraz da böyle göstereyim size etrafı, sağa sola, cosplayer'ları. İleride Full Sapphire yazıyorlar. Türk.
Bende var ha.
Sende var mı? Terbiyesiz herif.
Uzi'nin de şey var.
Ne var? Bakın cosplayer'lara bakın, bak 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 bak. Evet, yılın buluşması be. Oğlum kapıyı çek de çekilmiyor. Şöyle cosplayer'lar. Gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum yeter daha. Hop Riot'lar gidiyor. DarkPassage. Oğlum biz nereye gidiyoruz? Böyle fütursuzca oturduğumuz yerden kalktık geziyoruz yani amaçsız bir şekilde. Bakıyoruz. Arkadaşlarımıza yani. Kalabalık ya. Yeah. Hop kızlar el ele. Neyse. Buradan mı gitsek şuradan mı gitsek? Sağdan mı? Oğlum oradan gittik ya. SuperMassive bayrağı. Hop.
Evet, cosplayerlerin yanına gidiyorum şimdi. Şöyle bir geçelim. Cosplayerlerin yanına. Selamünaleyküm. Tamamdır. Bu kim oğlum? Çekiyor mu lan, görmüyorum. Kim bu? Da Diana mı? Diana kız değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ha. İyi, kolay gelsin o zaman.
Gözlerden
Oğlum amaçsız amaçsız geziyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ah çok sıcak oğlum. Bayağı bir sıcak şu an. İlk maç bitti. D P yendi SuperMassive'i S P'yi. Aradayız. Amaçsızca yürüyorum ama. Bir dakika. Bir etrafı kolaçan ediyorum. Ondan sonra çıkacağım tekrar yukarı. Oğlum SuperMassive çok kötü sattı ya. D P'de oynayıp aldı yani. Oğlum kimse yok ya, bir durup çevirsek şöyle. Harbi diyorum kimse yok ya. Artık herkes gitsin maç izlemeye. Ha. Bir resim çekilebilir miyim? Çektim. Ama oradan alacağım. <laughs> Trollüdü. Bunu burada kapatayım. Yine bir gelişme olursa giriş yaparım. Bay bay. Evet. Sonunda çıktım. Yorucuydu ya. Bayağı yoruldum. Aşağı aşağı. Sonuç olarak D P yani üçte üç yaptı yapacak. Üçüncü maç oynanıyor ve D P önde. SuperMassive maç kazanamadı. Böyle işte yani. Bu vlog da böyle oldu.
Çok güzel zaman geçti. Ee, Oyunbros ve Riot Dunpy ile ufak bir konuşmam oldu. Onları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve en önemlisi paylaşın, yorum atın. Yapın işte bir şeyler. Saçım başım dağıldı, rüzgar var. Hadi gittim ben.